Arkadaşlar, bir videonun başlangıcında SpellRuler diye Yu-Gi-Oh'un bir kartını daha açacağız. Bakalım ne gelecek şansımıza. Bakalım arkadaşlar, şansımıza neler çıkacak. Şöyle çıkaralım. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu videoda da bu kartları çıkarabildik. Yine istediğimiz bir kartı bulamadık. Ama avımız devam ediyor. Tabii ki de istediklerimiz de aradan çıkıyor ama şu anda bu desteden bir şey çıkmadı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni takipte kalın.